Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen steroidlerden biri olan Deca hakkında konuşacağım. Deca'nın nasıl bir steroid olduğunu ve özelliklerini anlatacağım. Deca libido düşürür mü? Deca kullanan bazı sporcular neden libido problemi yaşıyor? Deca'nın doğru kullanımı nasıl olmalı gibi birçok soruya açıklık getireceğim dostlarım bu videoda. Öncelikle Deca çok yüksek bir anabolik ilaçtır. Düşük bir androjeniktir. Kırmızı kan hücrelerini arttırır, AGF üretimini arttırır, kemik başlarını ve eklemleri güçlendirir. O yüzden vücut geliştirme sporu dışında da birçok sporda kullanılıyor. Kuvvet gerektiren sporlarda acayip bir kuvvet artışı sağlar. O yüzden popüler bir ilaçtır. Libido problemi yaşamamak için doğru kullanımı nasıl olmalı derseniz, minimum karşılığı kadar testosteron almalısınız. Yani aldığınız Deca'nın testosteron miktarının geçmemesi gerekiyor. Antiöstrojeniklerin çok dikkatli ve bilimsel bir şekilde kullanılması gerekiyor. Deca kullanımında yapılan hatalardan bahsedeyim. Kolajen yapıyı arttırıp su tuttuğu için hafif östrojenik olmasına rağmen çok sulandığınız zaman daha yüksek östrojenik etki gösterir. Yaklaşık %15 yağ sınırınız olması lazım. Yani %15 yağ oranı geçtiğiniz zaman, %15'e geldiğiniz zaman bulk bitti gibi düşünün. Bence Deca kullanan kişinin %8 ile 10 yağ oranı arasında başlarsa kullanmaya çok daha efektif faydalanır bu ilaçtan. Su ve yağ oranı çok yüksek bir kişinin Deca kullanması çok mantıksız olacaktır açıkçası. Mümkün olduğunca en formda döneminizde yağsız olduğunuz bir formda alın. Sizi gayet güzel etlendirecek ilaçlardan biridir. Fakat libido sıkıntısı, deca dick yaşıyorum diyen insanlar da var. İlk kürde tavsiye etmiyorum. Tabi bazı vücutlarda iyi bir planlama, iyi bir kontrol ile düşük yağ oranında ise kullanılabilir. PCT her testosteron içeren kürde çok önemlidir. Fakat Deca'da iki kat daha önemlidir. PCT'yi iyi yapıp o natürele geçiş dönemini çok iyi değerlendirmek lazım. Natürele geçerken sıkıntı yaratabilecek bir ilaçtır, dikkatli yapılmadığı takdirde. Yani bu önemli bir iş. Dikkatli yapılması gerekiyor her zaman. Hangi kürü yaparsanız yapın. Dikkatli yapıldığı takdirde libido veya benzeri bir problem yaşatacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi her şeyi dikkatli, kür takibi olsun, planlama olsun, bilimsel şekilde yaptığınız antiöstrojenik hamleler olsun. Hepsini çok iyi bir şekilde tasarlarsanız, yaparsanız, süreci takip ederseniz bir problem olacağını sanmıyorum açıkçası. Tabii bu da çok da kolay bir şey değil. Tarihin tozlu sayfalarına karışmayalım ama tarihi 1960'lara dayanan bir ilaç. Yani çok da yeni bir ilaç değil. Arnold dönemi ilaçlarından biridir. Bu arada bulk kür önerisi soran arkadaşlar oluyor.
Eğer yeterli seviyedeyseniz testosteron enantat, deca, dianabol gibi güzel bir kür yapabilirsiniz. Çok verim alırsınız. Tabi Dianabol'u 6 hafta ile sınırlandırmak gibi birçok şeyi düzgün yapıp süreci düzgün ilerletirseniz çok verim alırsınız. Aslında Deka'da yapılan hata hemen hemen normal naturalken de olsa bulk'ta yapılan hatayla aynı. 2024'ün sonuna gelmemize rağmen bazı insanlar hala şişmanlıkla bulk'ı karıştırıyor. Büyüyeyim diye temiz beslenmeyip Deka gibi sutan bir ilacı almak en büyük hatadır. Deka kürüne olabildiğince formda ve yağsız girmek gerekiyor maksimum etkiyi alabilmek için. Kütle arttırmada olmazsa olmaz ilaçlardan biridir. Özellikle vücut geliştirmenin bu boyutunun ilk yıllarında. İlk kürde olmasa da ikinci, üçüncü kürde size istediğiniz kütleyi yakalamak için biçilmez kaftandır. Şöyle bir özelliği de var. Anapolon gibi hızlı bir hacim artışı yaşamazsınız fakat daha yavaş yavaş daha kaliteli bir hacim artışı yaşarsınız. Aslında hafif östrojenik bir ilaçtır. Çok su tutulup yapılan hatalar yüzünden östrojenik sorunlar yaşanıyor. Yani ilaçla çok alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yapılan hatalardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Az aromatize olsa da şöyle sıkıntılar var. Su oranı yükseldiği için jinekomasti gibi yan etkiler mevcut. O yüzden antiöstrojenik ilaçları çok iyi bir şekilde, bilimsel bir şekilde dizayn edin. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Bu sıkıntılar dışında favori ilaçlardan biridir Deka. Defalarca söylediğim gibi çok yağ ve su tutmak istemiyorsanız olabildiğince düşük yağ oranında formda bir döneminizde Deka kullanmaya başlayın. Düzgün bir yağ oranına sahipken başlayın. Temiz beslenin. Düşük dozajlarda kullanın. Bildiğiniz üzere normalde miligram falan vermiyorum ama kilo başına 4 miligram olarak hesaplayabilirsiniz. Açıkçası çok yüksek dozajlarda almanın da çok bir avantajı yok. Testo miktarını da aldığınız deka miktarının biraz daha üstünde alabilirsiniz. Antiöstrojenik olarak Arimidex, Proviron gibi şeylerle kür sonunda da düzgün bir PCT ile sağlıklı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Tabii her şey düzgün yapıldığı takdirde. Dostlarım, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Birçok video yakın zamanda sizlerle birlikte olacak. Takipte kalın.